Yeniden merhabalar. Ee, sevgili öğretmen adayları, sevgili okul öncesi öğretmenleri, öğrencilerim, sevgili anne babalar. Bugün, bugün de size bir A dört kağıttan çeşitli davet zarfları, e, nasıl hazırlayabiliriz, e, davetiyeler nasıl hazırlayabiliriz bunu göstermeye çalışacağım. Peki nerelerde kullanıyoruz bunu? Örneğin, e, velilerimize bir davet gönderirken, e, evde çocuklarımızın doğum gününü yaparken çocuğumuzla birlikte davetiyeler hazırlayıp arkadaşlarına gönderebiliriz. El emeği davetiyelerimiz, e, hepimiz için keyifli olur. Bir A dört, A dörtten daha küçük bir kağıt da kullanabilirsiniz ama bugün ben size, e, büyükçe A dörtlerde göstereceğim. Öncelikle kağıdımızı şu şekilde, e, tamamen üst üste gelmiyor. Bakın şu şekilde katlıyorum. Şöyle göstereyim. İçeriye doğru katladım. Şunu da katladım ama tam, e, şeye denk gelmesin istiyorum. Göz kararı yapmaya çalışıyorum. Şöyle bir kez daha bakayım ön yüzünden. Evet. Katlamayı tekrar göstereceğim size. Bakın. Şu şekilde katlıyorum. Üstteki kağıt, üstteki kapak tamamen şurayı örtecek kadar gelmiyor. Yarıda kat gelecek şekilde katladım. İçteki de bakın tam köşeye kadar gelmiyor. Şu şekilde katlıyorum. Bu göz kararı yaptığımız bir şey. Sonrasında kağıdımın daha sonraki kesmelerde kullanabilmek için işaret olsun diye şöyle orta noktasını belirlemeye çalışıyorum. Bakın şu şekilde katlayarak orta noktasını belirliyorum. Şöyle gördünüz mü? Evet. Şimdi, e, şu nokta benim için önemli. Şundan daha aşağıya geçmeye çalışmaya çalışacağım. İçteki kısma, e, kağıdımı tutacak bir cep yapmam lazım. Şöyle ki içteki kısmı alıyorum. Şu katladığım yerden bakın bir parça biraz şöyle ve şöyle olsun. Şöyle bir kesi atıyorum. Yani açtığımızda şöyle görülebiliyor. Şimdi şöyle düşünün. Bu kısım bakın, bu kısım şöyle göstereyim. Zarfımızın kapağı olacak. Yani şöyle. Bakın. Daha da şık olsun istiyorsanız şu kısmını da kendinize göre biçimlendirebilirsiniz. Ben genellikle şöyle bir kesi atmayı tercih ediyorum. Örneğin şöyle. Tam düşerken yakaladım bu sefer. Şimdi bakın iç kısmını şöyle, dış kısmını da bu şekilde yaptım ve hemen bunun içerisine geçirdim.
Bu şekilde bir davetiyem oldu. Bunun üzerine çeşitli süslemeler yapabilirsiniz. İç kısmına beyaz kağıt yapıştırarak e, davetinize ilişkin metni yerleştirebilirsiniz. Çok kolayca, zarfa gerek kalmadan bu şekilde, daha sonra bu kat yerlerini biraz düzeltebilirsiniz. Bu şekilde velilerinize gönderebilirsiniz. Şöyle bir kez daha size göstereyim. Üzerine biz tabii çeşitli süslemeler yapıyoruz çocuklarla birlikte. Güzel bir davetiye oluyor. Denemek isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Anlaşılmayan noktalar olursa yine bana yazabilirsiniz. Sizlere çeşitli açıklamalar yaparım. Teşekkür ediyorum.